Merhabalar. Mermer projesindeyiz. Şimdi mesela burada bir tane alnoy rengi, yani otuz otuz küp var. otuz altmış, otuz altmış, otuz altmış, sonra terse dönüyor. Yani yataydan dikeye dönüyor. otuz altmış, otuz altmış, otuz altmış. üç tane yatay otuz altmış, üç tane dikey otuz altmış. Bu küpü böyle çevreliyoruz. Yani bir, e, otuz otuzluğun etrafına on iki tane totalde otuz altmış geliyor. Şimdi otuz altmışları yerleşip seleksiyonlu var burada. Tabi paletler yeni açıldı. Burada, burası küpün yeri. Düşey düşey düşey. Ondan sonra yatay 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 gidiyor. Tekrar dönüyor. Şimdi burada damarlarına, rengine, desenine bakılarak seleksiyon yapılacak. E, hatalı taşlar, istenmeyen taşlar çıkarılacak. Şu anda paletlerdeki taşlar ağır olduğu için önce işçiler hepsini görebilmek adına yerleştiriyor komple. Ondan sonra bakıyorlar. Mesela şu taşlar çok koyu. Burayı bozuyorlar. Burada kullanılamazlar. Ya da mesela şu taşın burasında damar var. Bu taş kullanılmayacak. Renk tonu birbirine uymayanlar, damarlı olanlar, çok fazla sarılık olanlar ya da pas lekesi gibi leke oluyor bazen. O tarz leke olan taşlar çıkarılacak.